Herkese merhaba, yepyeni video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Grand Theft Auto 5 oynuyoruz ve 3. bölümde karşınızdayım. Yanımda Zübeyir var.
Merhaba beyler. Kanka ben de videoyu başlatıyorum. Kanka. Merhaba beyler, ben Zübeyir. Bugün GTA 5'in 3. bölümündeyiz. Yanımda yine Ali var. Kanka bak şimdi. Şuradaki uçağa bir kere binip çıkacağız, tamam mı?
Tam biliyorum ama.
Ha, biliyorum.
Arkadaşlar bu görev zevkli dedik, ondan video alalım dedik. Yani bu sadece bu videoluk olacak.
Beyler bu, aynen normalde yapmayacaktık.
Dur bekle binem.
Ve kanka bence dur sen bin in o zaman.
Binip ne yapıyoruz oğlum?
Kanka bin in sen.
Ya pervanenin kanadını arkasına dolan. Bu Ron'un uçağı mıymış? Hadi lan.
İn in in.
Oğlum destroy laser diyor. Buna binip destroylayalım işte.
Ya bin, hayır hayır sen bin in in.
Al işte.
Şimdi destroy hazır. Yani jetleri patlatacağız böyle.
Neyle patlatacağız biz şimdi bu jetleri?
He? 3 tanesini patlatacağız.
Neyle patlatacağız abi?
Stick bomb'la.
Patlatacağımızı biliyorum. Nasıl yapıştır? Ha, yerde duruyorlar değil mi lan? Tamam.
Şimdi gidiyoruz bakalım. Bu şarkıdan telif yer miyiz lan?
Oğlum kapat lan.
Ya hay senin şeyine ya. Vallahi billahi. Aman dur yanlış.
Müziklerin hepsinde telif var.
Mal hepsinde yok.
Hepsinde telif var.
O heyecanlı müzikti. Yani bildiğin Samanyolu duygusal fon müziği gibi bir şeydi o.
Ne?
Ne ne ne.
<laughs> Beşinci boyut.
Ama
Tamam ya. Ben patlatacağım lan hepsini.
açık neydi, açık kaynananın türbanlı gelinine yaptıkları. <laughs>
O nasıl gözlük lan ipince?
Neresi pijama? <laughs> Ne bak? Niye silah tutuyor ki şimdi?
<laughs>
Oh mu var? Aa dur sana bakacağım diye yok kaza yapıyordum.
Bak.
Dur bir dakika. Bakışalım.
<laughs> Hadi dur.
Bana bir bak. Amına sokarım ha.
<laughs> O senin SMG'de dürbün mü var?
Ha.
Ben niye taktırmadım lan?
Sen bas.
Ya hı. Oğlum nerede bunlar ya? Besinin nikahında bunlar.
Tabii amık 2 mil.
Ya. Oo, upload koyacak. Oğlum bu askeri üs bak. Girince bizim bunlar belalarımıza vermesin.
Bu görevde farklı kanka. Ben iki tanesini patlatasıya kadar fark edilmiyor.
Oha, o zaman ikimiz o hepsini patlatırız.
Sonra kargo baba alıp kaçıyoruz.
O kargo bok mu? Yine ben sürerim. Tabi.
Ben bu görevi tek başıma yaptım. Hard'da hem de. Şu anda hard'dayız da.
Kolay ya. Bu göre kolay ya.
Hani ben sana dedim ya, Ömer abiyle girdik kanka. Ömer abi atladı öldü.
Nereye gidiyorsun abim?
Nereye gidiyor? Ha pardon.
Şu suya atlayayım mı?
Kafana niye sıkılmıyor senin?
Çünkü senin shooting'in düşük.
Ya sus, alakası bile yok.
<laughs> Nublara izin vermiyorlar.
Ya hı. Arkadaşlar bu arada şeyler banlanmaya başlamış karakterler.
Aynen hack yapanlar beni de benim önüme de çıktı. Hatta onun sayesinde para bile kazandım amık.
Niye söyledin ki şimdi?
Ha? Haberleri olsun ama.
Manyes falan.
Bir şey yapma, ben istemsizce oldu. Adam, ben duruyordum, adam yere bir sıktı.
Para döküldü.
Paralar gelmeye başladı.
Sonra bir anda Skype'de bir bağırdım para para diye.
Bir baktım. Ne oluyor? <laughs> Bu para!
<laughs>
Ama güzel değil miydi?
Son.
Ya siz burada ne yapıyorsunuz şimdi?
Keşke ben de gezeydim ya senin yanında. Ama
Ama şimdi banlanacağını duyunca korktum. Zaten ben orada hemen hack olduğunu anladım. Adam yere silahla sıkıyor, paralar düşüyor. Öyle olunca hemen oyundan çıktım zaten ben. Göt korkusuyla tabi. 180 lira koyun. Çöpe gitmesin yani.
tabii
Anlatabiliyor muyum Mimi kardeşim?
siz zenginseniz
Niye sıkıyorsun ki şimdi? Sebebi neydi ki?
istediğiniz kadar hile yap.
Aynen. Kanka sıkma.
Ne olacak oğlum?
Ya sıkma sen.
Öleceğiz mi?
Evet. Ya sıkma amık.
<laughs>
Atarım vallahi arabadan.
Olsun, araba atınca duruyor ki.
Ha?
Duruyor ki. Atmış olmuyor.
Tamam.
İnmiş oluyorum ben.
Tamam, o şeyin içinde şey yaparım.
Ama şimdi biz burada uçacağız mı?
Kilitlerim. İzle ve gör bebek. Sen bir şey yapma tamam mı?
Ya iyi bak uçamayacak.
İlk ikisini ben patlatıyorum, sen arabada kal.
Bak iyi bak uçamayacak. Derdim ama uçabiliyor.
Bir.
Yani uçamayacak mı sandınız siz?
Ama arabanın ilk defa arkasını kırdı.
<laughs>
<laughs> O ne biçim bir tip lan?
Nasıl patlatacağız bunu?
Bekle.
Ya ama ben patlatayım, niye sen patlatıyorsun?
Ya Ali mal mısın abi?
Abi vallahi bak kendisi geçiyor oğlum, ben bilmiyorum.
Geç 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 çabuk, diğer uçağı yanına götür beni.
Ben bilmiyorum oğlum, kendisi geçiyor.
Tamam sen diğer nereden gidiyorsun abi?
Şuradan.
Solda solda bak, şurada bak bak bak.
Tam biliyorum amık. Biliyorum amık.
Dur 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 abi, git dibine, git dibine.
Lan adam var.
Ya onlardan bir şey olmaz. Ya bir şey olmaz, niye sıktın?
Ya bilsen zaten armorlar aç.
Çabuk öbürüne git. Sıkıyorlar bak.
Bak tank gelecekti lan burada bir de. Uuu ağzına sıç.
Tank gelmeyecek.
Oo bir sürü adam var amık.
Beni arkasına hadi hadi hadi.
Dur.
Sık sık.
Bin bin in in.
Hayır abi, önümüzde adam var.
Dur bekle.
Nerede lan bu adam? Ama şuradaymış.
Muklovu haritada görmüyor musun?
Görüyorum. Oha.
Ya bak şuradakileri diyorum abi, önümüzdekileri. Ha şimdi arabayı cover aldırttır bana.
Tamam dur.
Sağ.
Bekle.
Geri gel, geri gel.
Tamam amık biliyorum.
Ya amık adamlar geldi ya.
Tamam hadi gel in.
Hayır abi, haritaya hiç mi bakmıyor? Ya araba bende olacaktı şimdi. Ana arabanın arka camı gitmiş lan. Çüş.
Ya amık adam bitmiyor mu burada? Sikeceğim, adam mı sıçıyorsunuz?
Ya abi şu araba bende olacaktı, ben sıkamıyorum da. Bak bir tarafındaki adamları indirip oradan cover almamız lazım. Bak şu tarafı temizledik mi şey yapacağız. Bekle.
Ya amık lo adam bitmiyor.
Abi bak hayır oradaki değil, sağdaki, bak sağdaki. Şuradaki adamları çarpacağız. Sen beni böyle durduracaksın, ben cover alıp patlatacağım.
Tamam tamam.
Bekle.
Tamam bak şunları da hemen öldürüver.
Ne yapıyor bu lowlar ya?
Nerede lan bu? Ya sikeceğim, adam bitmiyor burada. Amınıza koyayım. Kanki şuradan giremem mi bak?
Tamam önüne koy, önüne koy.
Tamam dur ama.
Hayır abi nasıl koyuyorum, ben cover almam lazım.
Tamam hadi şöyle. Geç. Hadi çabuk atıver. Atıver kaç.
Bin, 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 git, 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 sola git, sola git. Sola git, sola, sola, sola.
Sol mu? Tamam tamam bekle.
Bak bak şey var orada.
Helikopter.
Hı.
Ama ya orada da bir ton adam var.
Ya orada
Ama
sen şeyi alıp gideceksin, tamam mı?
tamam dur.
Çabuk. Ya amık baba nereden indin?
Abi ben buradan bu helikopteri nasıl çıkarmayacağım ya?
Çıkaracaksın, çıkarırsın.
Ha 8'de 8'de 8'de.
Biliyorum ama, biliyorum ama.
Çabuk bak sıkıyorlar yalnız.
Tamam.
Sen götür Trevor'ın şeyini.
Roket yok değil mi lan burada?
Neydi?
Ya burada roket atmayacaklar değil mi?
Hayır hayır hayır. Sen götür.
Tamam.
Ama sıkıyorlar yani yerden sıkıyorlar. Keşke ben de bilseydim de neyse. Ben burada şey yapacağım. Benim peşimde polis var şimdi 1 milyon ton.
5 yıldız amık.
Onlarla uğraşacağım.
Cargobob baya güzel ya. Aslında hangarım olsa alacağım da. Böyle çok iyi şeyler yaparız lan, ne bileyim birimiz birimizin arabasını falan alır böyle. Askeri üsse falan dalarız.
Aç lan kapıyı sokuk. Abi kapı da açmıyor.
O FPS.
Ben burada şey kaldım ya. Hapis kaldım valla.
FPS fena lan.
Hı. Neyse ya polislerle uğraşalım o zaman. Kanka.
Söyle.
Ben sadece bu bölümü yüklerim ya. Yani bu görevi videoyu da bitirelim mi?
Aynen abi aynen. Zaten bu görev için çektik arkadaşlar bu videoyu. Eğlenceli bir görev.
Yani bayağı aksiyonluydu yani.
İşte bu eğlenceli değil mi? Güzel yani.
Aynen.
Bir önceki.
Kanka 20 FPS alıyorum ama oyun kasmıyor. Arkadaş.
Aynen abi bende de öyle. 25, 26. Ama hiç kasmıyor.
Her ama normalde ben 50-60 alırken videoya girince hep 30'a düşüyor. Abi her oyunda öyle ya. Abi buranın hiç mi çıkma yeri yok la? Abi sen
Abi GTA 5'te FPS sorunu var ya. Yani yanlış gösteriyor abi.
neyse abi kasmıyor ya ona bak sen. Ben Ultra'da oynuyorum şu an. Ne kadar kaldı kanka?
Koydum abi. Koyuyorum. Ama
Acaba askeri araca binsem veya tanka. Abiden benim çık. Abi tank var lan.
koydum abi.
Tank var ya tank var da.
Neyse. Mission passed.
Aynen. Kanka görev yapmamıza gerek var mı da? Aman yani videoyu durduralım mı şimdi?
Aynen ya. Bu görev için şey yaptık arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Aynen aynısı.
Ve abone olun.
Aynen Ali'nin kanalını aşağıda bulabilirsiniz. Ona da kanka çok dinle.
Zübeyir'in kanalını da bulabilirsiniz aşağıda.
Abone olmayı unutmayın.
İyi günler, iyi oyunlar.
Like, aynen like atın en önemlisi.
İyi günler, iyi oyunlar.
Görüşürüz, bay bay.